Bugün sosyal medyada illaki karşınıza çıkan bir terim hakkında konuşacağız. Terimimizin adı YouTube otomasyonu. İllaki Instagram'da vesaire böyle karşınıza çıkmıştır. Pasif gelir kazanın gibi birçok reklam dönüyor. Hatta bunu yapan çok fazla da kişi var. Yabancılar, yerliler, yerli de birçok kişi isim yapıyor bunu. Peki gelelim bu YouTube otomasyonu tam olarak ne oluyor? Aslında şu anlama geliyor. Diyelim ki yüzümüzü göstermekten çekiniyoruz, utanıyoruz. Ama böyle YouTube'da da, Instagram'da da, TikTok'ta da içerikler üretmek istiyoruz. Ne yapabiliriz? İşte tam bu noktada YouTube otomasyonu devreye giriyor. Yani çoğunluğunu yapay zekalardan faydalandığımız içerikler anlamına geliyor aslında. Bu yapay zekaları kullanarak da birçok kanal karşımıza çıkıyor. Aslında böyle sosyal medyada gezinirken karşımıza çıkan çoğu sayfa, kanal YouTube otomasyonu, yani yapay zekaları kullanarak oluşturulan sayfalar. Biz bunları izlerken çok fazla hani arka planı düşünmeden izliyoruz. Fakat bunları yani sizin benim gibi normal insanlar çok basit bir şekilde üretiyor. Basit düşünüyorlar ve basit düşündükleri için de çok kolay bir şekilde yapıyorlar aslında. Şimdi ben de bu sayfalara örnek olarak bir tane bir kanal buldum. Yaklaşık sekiz K aboneli bir kanal, doksan dokuz video atmış. Hatta Social Blade verilerine girdim. Burada kazançları kanalın kuruluş tarihine kadar birkaç bilgi var. on dört Ocak'ta kurulmuş. Yaklaşık bir nokta yedi milyon civarı bir görüntülenmesi var. sekiz nokta yetmiş altı civarı bir abonesi var. doksan sekiz tane de video yüklenmiş. İşte burada haftalık aylık kazançları gösteriliyor. Bu tabii ki yurt dışı odaklı bir kanal. İşte hangi günler ne kadar abone kazandı böyle bu şekilde canlı canlı gözüküyor. Kazandığı gelirler gibi böyle birkaç tane veriler var. Tabii buradaki veriler değişiklik gösterebilir. Ama bu kanalın para kazanmasının açıldığının da kanıtı diyebiliriz. Şimdi gelin bir kanala bakalım. Kanal neymiş? Gelin şimdi yani kanala bakın. Gerçekten bu kanalda hiçbir şey yok yapacak. Yani o kadar basit bir konsept ki. Biz bunu ChatGPT ve Canva kullanarak çok basit bir şekilde yapacağız. Hemen şöyle aşağı iniyorum. Shorts atıyor bu kanal. Shorts kanalı. Manipülasyon içerikleri paylaşıyor. Ya bunları da kendisi bulmuyor. Bu sayfanın içerikleri şöyle oluşturuluyor. Örneğin şunu izleyelim. Görsel, hareket bile yok bakın. Arkasına popüler bir müzik. Gelin şimdi izlenmesine bakalım. Bakın izlenmelerine bakın kanalın. bin, bin beş yüz, beş bin, on bir bin. Aşağıya doğru indikçe yirmi üç bin, beş bin yedi yüz, altı bin yüz, dört bin. Popülerlere geliyorum. doksan dokuz videoda sekiz bin abone ulaşmış. Ama videoların yapılışını görünce diyeceksiniz ki ya bu bayağı kolaymış yani.
Bakın iki yüz on bin, iki yüz seksen dokuz bin. Yani hep aynı şeyler, böyle hayata dair gerçekleri paylaşıyor aslında. Biz de bunları bulup bu tarz bir içerik konseptli bir kanal oluşturabiliriz. Ya para kazanmasını dahi açabilirsiniz. Ve bu da size bir ek gelir kazandırır aslında. Yani yatarken bile para kazan lazım diyorlar ya, aslında tam olarak bu olay. Şimdi kanal konsepti kafamızda oturdu değil mi? Bu tamamen yapay zeka ile, muhtemelen bu içeriği yapan kişinin herhangi bir program bilgisi dahi yok. Sadece kullanacağı yapay zekaları ve kullanacağı siteyi biliyor. Yöntemini biliyor, bu kadar. Çok fazla bilgi birikim yok. Şimdi onları göstereceğim size. Bu içerikleri nasıl alıyor? Bu içerikleri böyle kafasından bulmuyor ya da internetten araştırarak da bulmuyor. Yaptığı şey çok basit. ChatGPT'ye giriyor. Diyor ki bana yüz tane işte karanlık manipülasyonla ilgili işte birer cümlelik içerik yaz diyor. Bunların hepsini topluyor. Hatta gelin bir deneyelim. Örneğin şöyle basit bir cümle yazdım. Çok basit bir prompt. Bana karanlık manipülasyon teknikleriyle ilgili gerçekleri anlatan toplam elli tane içerik yaz, birer cümlelik bilgi verici olsun. Ya böyle alt alta sıralıyor. Mesela şöyle yazalım. Mesela aşk hakkında gerçekler dedim. on tane içerik yaz dedim birer cümlelik. Bakın on tane bana aslında içerik çıkardı. Ya yapmam gereken tek şey Canva'da bir şablon oluşturup oraya gelip bunları cümle cümle yazıp arkasına müzik ekleyip YouTube'da veya istediğiniz platformda paylaşmak. Şimdi neden bu tarz kategoriler seçildi? Yani bu içerik konseptinde. Bu tarz böyle manipülasyon, aşk hakkında gerçekler, erkekler hakkında gerçekler, işte aşık olma belirtileri, karşı cinsin işte bizde beklediği şeyler gibi içerikler insanlar tarafından çok fazla dikkat çekiyor. Ve dolayısıyla bu tarz içerikler çok fazla izlenme alıyor. Motivasyon içerikleri gibi düşünün. Ama bunlar da bayağı izlenmesi olan içerikler. İçeriği oluşturması çok kolay. Buradan bin tane, iki bin tane içerik çıkartabilirsiniz. Günde bir iki tane içerik atıp yani kolay bir şekilde böyle bir kanal kurabilirsiniz yani. Yüzünüzü göstermekten çekiniyorsunuz. Şimdi içerik yazma kısmı okey. Bir yöntem daha göstereceğim. E buraya geldik diyelim. Buradan herhangi bir içeriğin şöyle ekran görüntüsünü alıyorum. Aldıktan sonra ChatGPT'ye attım. Buraya yazıyorum ki bana buradaki içerikler gibi on tane ek içerik yaz. Sayfanın içeriğini alıyorum ve ona benzer içerikleri oluşturmasını istiyorum. Yani ChatGPT'yi daha önce böyle kullanıyor muydunuz bilmiyorum ama yani belki de ChatGPT'yi en verimli kullanacağınız yöntemlerden bir tanesi de bu. İşte görseldeki formatta on tane dark manipülasyon içeriği. Bakın.
Bu yöntemin artısı ne biliyor musunuz? Diyelim ki bu sayfanın en popüler içeriklerine gittiniz. Kanalın en popüler içeriklerine gittiniz. En popüler içeriklerden bir tanesi de bu. Siz direkt en popüler içeriğin içeriğini alıyorsunuz. Ona benzer bir şeyler oluşturuyorsunuz ve kanalda paylaşıyorsunuz. Yani bu videonun tutma ihtimali o kadar çok artıyor ki siz düşünün gerisini. Bu da güzel bir yöntem bence. Kullanabilirsiniz içerik oluştururken. Şimdi bir tasarım alanına geçelim. Tasarım alanına nasıl yapacağız? Gelin bir bakalım. Şimdi tasarımı, yani video yapacağımız site Canva. Canva ile ilgili çok fazla video çektik. Hatta geçenlerde yine çektim. Yukarıdaki bağlantılara tıklayarak izleyebilirsiniz. Ama ilk önce bu videoyu bitirelim. Videolar kısmına geldim. Bana burada mobil video lazım. bin seksene bin dokuz yüz yirmi hazır şablon oluşturuyorum. Burada da yapmamız gereken şeyler çok basit. Hatta daha da basitini göstereceğim. Şablon kullanacağız. Yani direkt bakın şimdi. Şöyle bir şablon. Böyle bir şablon aslında bizim işimizi oldukça görüyor. Yani biz burada alıp yazının fontunu vesaire değiştirip kullanabiliriz. Mesela tasarım alanına tekrar geldim. Bakın burada motivasyon Instagram Reels kategorisiymiş burası. Ne var burada? Damlacık var. Yağmur hisset. Şöyle farklı bir konsept var. Bunu alıp şuradaki yazıyı değiştirip direkt kullanabiliriz. Hemen gelin yazıyı alalım. Yazıyı aldım. Şuraya yapıştırdım. Bakın içeriğim hazır. Şu şekilde. Hiç hareket falan yok. Direkt böyle fotoğraf olarak çıktı da alıp yapabilirsiniz. Ama böyle video şeklinde de çıktı alıp arkasına müzik vesaire koyup direkt paylaşabiliyorsunuz. Arkadaki turuncu zemine benzer bir şey yapmak isterseniz de yöntem basit. Buradan sihirli içerik kısmına geldiniz. Buraya şey yazın. Örneğin turuncu bir arka plan dokulu olsun. Buradan stilleri seçiyorsunuz örneğin. Ya stili de seçmeye gerek yok. Şuradan direkt görsel oluştur diyeyim. Ha, bakın mesela direkt şu turuncuyu alıp şöyle attınız ya. Şuradan hemen şöyle büyütürsünüz bunu tamamen. Belki birazcık da bunun karanlığıyla, görsel kontrastıyla vesaire oynarsınız. Şöyle farklı şeyler yaparsınız. Bence onunkine benzer bir şey olacaktır. Şunun gibi. Ya direkt şuralara yazıları değiştirin. Başlıkları atın. Alın size az önceki konseptin neredeyse aynısı. Buradan gelip çıktı alıyorsunuz. Paylaş kısmına gelin. Buradan indir seçeneğine basın. Çıktı alın. Oldu bitti gitti. Çok basit bir şekilde konsept oluşturmuş oluyorsunuz. Bu konsepti de yani baya para kazanılabilir hale çekebilirsiniz. Hatta gelin birazcık daha benzetelim. Ne yapmış? Bakın başlık atmış. Şunu şöyle tepeye çektim.
Şöyle rengini de siyah gibi bir şey yaparsak yani aslında onunkine yaklaşmış oluyoruz. Birazcık böyle yazının fontuyla vesaire oynamanız gerekiyor. Şunun gibi bir şeyler yapmanız lazım. Yazı aralarındaki boşluklar şöyle bir şeyler yapılabilir. Yani burayı kullanarak zaten istediğiniz tasarıma kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ben sadece yöntemi göstermek istedim. O Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta gördüğünüz bu tarz basit içerikler böyle basit düşüncelerle yapılıyor arkadaşlar ve gerçekten de bunların alıcısı epey fazla. Eğer sizin de bu tarz işlere girişme niyetiniz varsa size yöntemini gösterdim. Canva ve ChatGPT kullanarak hızlı bir şekilde içerikler üretebilir ve sayısız yüzlerce binlerce içerik çıkartabilirsiniz. Burada şu da önemli. Şu bilgiyi de vermek isterim. Mesela bu tarz içerikler farklı ülkelerde de tutabilir. Eğer bu işlere gireceksiniz, örneğin mesela bu içeriğin konseptini alın. Almanca, İspanyolca, Çince, Japonca gibi dilleri çevirip ona benzer kanallar oluşturursanız belki tutma ihtimali de artacaktır. Çünkü yabancı dilde çok fazla bu tarz şeyler var. Yani rekabet çok. Rekabet nerede azsa ona, yani o ülkenin e, YouTube alanına yönelmeniz daha iyi olacaktır sizin için. En azından rekabet edebilecek bir alanınız olur. Yani denemeniz için bile bence güzel bir kategori. Bunu alıp en azından o YouTube stüdyonun, Instagram'ın analizler kısmını, sayfa yönetme becerisi kazanmak için bence güzel bir alan diyebilirim. Bu işe kolay bir şekilde girebilirsiniz. Benden bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.